Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Katie Taylor ve Amanda Serrano. Değerli arkadaşlar, bu iki kadın 30 Nisan'da New York'ta boksun Kabe'si dedikleri Madison Square Garden'da gecenin maçında tarih yazmak için ringe çıkacaklar. Hem kadın boksörler tarihinde hem de kadın sporcular tarihinde bugüne kadar yapılmış en büyük organizasyonla ringe çıkacaklar. Bu hakikaten kadın sporcular adına bir milattır değerli arkadaşlar. Tarafların açıklamalarını izledim, dinledim. Satır aralarında tarafların açıklamalarını sizlere aktaracağım. Kısaca her ikisi de şunu söylüyor. Tüm dünya kadınları için çok önemli bir kapıyı araladık dediler. Tabii ben haberi 28 Ocak'ta web sayfamızda paylaşmıştım. Videolar var. Haberi sizlere aktarırken bir şey dikkatimi çekti. Bugüne kadar çok büyük bir haksızlık ettiğimi fark ettim. Çünkü kadın sporcularla ilgili çok fazla detaylı haber paylaşmadık. O nedenle kadınlarımızdan, kadın sporcularımızdan çok özür diliyorum. Bundan sonra çok daha sıklıkla ve titizlikle kadın sporcularla ilgili haberleri paylaşmaya büyük bir gayret göstereceğim. Çünkü ben kadınların da tıpkı erkekler gibi her türlü fırsat eşitliğinden tamamen faydalanmasını, kadınların da tıpkı erkekler gibi her türlü platformda mücadele etmesini canı gönülden isteyen birisiyim. O nedenle bu haber, bu iki kadın bizim kadınlarımızın da ufuklarını açacaklar. Aslında ufuk diye bir şey yok. Ufuklar bile çok yakın. Dünyanın dışına çıkacağız arkadaşlar. Dünyayı uzaydan izleyeceğiz. Ancak bu şekilde başarıya ulaşabiliriz. O nedenle kendilerinin de ifade ettiği gibi bu karşılaşma tüm dünya kadınları için çok önemli bir kapıyı aralayacak. Hakikaten tarihin en büyük kadınlar müsabakası olacak. Gecenin maçı arkadaşlar. Madison Square Garden gibi bir yerde. Ben hemen <coughs> pardon, haberimizin detaylarını sizlere aktaracağım. Tabi satır aralarında da tarafların açıklamaları var. Onları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Katie Taylor ve Amanda Serrano 30 Nisan'da DAZN'dan canlı yayınlanacak bu karşılaşma. Tabi biliyorsunuz DAZN artık bizim ülkemizde de yayınlar yapıyor. O nedenle bizim için ekstra bir avantaj oldu karşılaşmanın DAZN'da olması. Katie Taylor ve Amanda Serrano 30 Nisan Cumartesi günü New York Madison Square Garden'da hafif siklet tartışmasız şampiyonluk unvanı için karşılaşacaklar. Karşılaşma Türkiye'de dahil tüm dünyada DAZN'dan canlı yayınlanacaktır. Taylor tartışmasız hafif siklet unvanını korumak için destansı bir savaşla tarih yazmaya hazırlanıyor.
Boks tarihinde bugüne kadar dünyanın 1 ve 2 numaralı pound for pound en iyi kadın boksörlerinin karşılaşacağı en büyük karşılaşma olacaktır. Bu karşılaşma sadece boks tarihinde değil, aynı zamanda kadın sporcular tarihine de geçecek bir karşılaşma olacaktır. New York'ta bulunan Madison Square Garden Temmuz 1882 yılından beridir 140 yıllık şanlı tarihinde binlerce dövüşe ev sahipliği yapmıştır. Bir asırdan fazladır dünyanın en ünlü arenası Madison Square Garden tarihinde ilk kez iki kadın boksör arasında yapılan karşılaşmayı gecenin ana maçı olarak manşetlerine taşıyacaktır. İrlandalı Katie Taylor 20 galibiyet var, hiç mağlubiyeti ve beraberliği yok, 6 nakavtı var. 2019 yılından beridir 6 kez koruduğu WBA, WBC, WBO ve IBF ve Ring Magazine kemerlerini kariyerinin en büyük ve zorlu maçında masaya koyacak. Porto Rikolu sansasyonel boksör Amanda Serrano 42 galibiyeti var, 1 mağlubiyeti var, beraberlik yok, 30 nakavtı var. 7 siklette şampiyonluklar kazanarak boksta şimdiden benzersiz bir kariyere sahiptir. Brooklyn'de yaşayan efsane boksör Serrano geçtiğimiz Mart ayında Daniela Bermudez'i nakavt etti. Ağustos'ta Yamilet Mercado'yu adeta domine etti. Serrano geçtiğimiz Aralık'ta Jake Paul karşılaşmasının alt kartında ringe çıkarak Mariam Gutierrez'e açık ara üstünlük sağlayarak Madison Square Garden'da dünyanın en büyük maçının tarafı olmayı hak etti. Amanda Serrano ayrıca DAZN, ESPN ve WBC tarafından 2021 yılının kadın boksörü ünvanını da almış oldu. İrlandalı boksör Katie Taylor yapmış olduğu açıklamada bu karşılaşma benim çok uzun bir süredir istediğim ve beklediğim bir karşılaşmaydı. Bu karşılaşma için oldukça heyecanlıyım. Sonunda hep hayalini kurduğum ve çok istediğim bu büyük maçın tarihi belirlendi dedi. Birçok boks hayranı uzun bir süredir bu büyük maçı konuşuyorlardı. Ben de başlangıçta bu maçın olup olmayacağı konusunda çok endişe ettiğim zamanlar oldu. Bu nedenle Eddie Hearn'e, DAZN'a, Madison Square Garden'a sınırları aşarak bu büyük maçı organize ettikleri için minnettarım dedi. Katie, profesyonele geçtiğim andan itibaren hedefimde hep böyle devasa bir karşılaşmaya sahip olmak istedim. Bu nedenle Madison Square Garden gibi efsane bir arenada en üst sırada olmak gerçekten ulaşabileceğim en büyük zirvedir dedi. Gerçekten çok büyük bir olay. 140 yıllık Madison Square Garden tarihinde değerli arkadaşlar.
Katie açıklamasının devamında bu arena boks tarihinde birçok tarihi karşılaşmaya ev sahipliği yaptı. Ben inanıyorum ki bu maçta o tarihi maçlardan birisi olacaktır dedi. Amanda Serrano da yaptığı açıklamada Madison Square Garden'da en üstlerde olmak ve özellikle de bunu tüm zamanların en iyi pound for pound boksörü olan Katie Taylor'la karşılaşmak gerçekleşeceğine inanamadığınız muhteşem bir rüyanın gerçek olması gibidir dedi. Bir genç kız olduğumda benim ilk ve tek erkek arkadaşım boks yapıyordu. Ben de hayatımı ona adadım. Bu büyük maçın her dakikası benim ona, erkek arkadaşına olan bağlılığımı daha da değerli yapıyor dedi. Ben 30 Nisan'da kendim için, ekibim için, ailem için, Porto Rico için ve dünyanın tüm kadınları için tarih yazmaya çıkıyorum dedi. Bütün tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Matchroom Boxing'in patronu Eddie Hearn de yaptığı açıklamada bu olay aslında Katie Taylor ofisime ilk adım attığı andan itibaren birlikte hep hayalini kurduğumuz bir andı dedi. Dünya bir anda durup gezegenin en büyük iki kadın dövüşçüsünün boksun Mekke'si olan Madison Square Garden'daki büyük karşılaşmasını izleyecek dedi. Taylor ve Serrano karşılaşması tarih kitaplarına geçecek türden bir karşılaşma olacaktır. Bu zamana kadar yapılmış tüm zamanların en büyük kadın boksudur. Aynı zamanda tüm zamanların en büyük dövüşlerinden birisidir dedi. 7 siklette dünya şampiyonu olan Serrano tartışmasız, yenilgisiz ve olimpiyat şampiyonuyla karşı karşıya gelecektir. Jake Paul da yapmış olduğu açıklamada tarihin en dominant iki kadın boksörünün karşılaşmasının bir parçası olmaktan ben ve ekibim onur duyuyoruz dedi. Kadınların boksuna dikkat çekmek bizim için bir önceliktir. 30 Nisan Cumartesi sadece spor için değil tüm dünyada fırsat eşitliğini hak eden kadınlar için önemli bir kilometre taşı olacaktır dedi Jake Paul. Değerli arkadaşlar. Bu arada Jake Paul ile ilgili hemen şurayı bir belirtmek istiyorum. Çünkü çok fazla bilgiler var. Amanda Serrano'nun da yapmış olduğu bir açıklama var arkadaşlar. Çünkü biz genellikle hani dedim ya benim işim eleştirmek. Ben biraz da kendimizi de eleştireyim. Biz olaylara çok sığ bakıyoruz arkadaşlar. Yani olaylara böyle her defasında böyle ağır abi rolüyle bakıyoruz. Bunlara gerek yok. Rahat olacağız arkadaşlar. Çok rahat. Bakın Amanda Serrano bir şey söyledi. Dedi ki ben Jake Paul karşılaşmasında dedi alt kartta ringe çıktım. Bana dedi böyle bir fırsat tanıdı. Ve ben dedi bu fırsat sayesinde dedi benim Instagram takibim dedi 80 binden dedi 300 binlere çıktı dedi. 280 bin öyle bir rakam söyledi. Dolayısıyla arkadaşlar yani olaylara biraz daha böyle geniş bakmamız gerekiyor. Yani Jake Paul Bir YouTuber. Zaten adam ben boksörüm demiyor ki zaten. Ama yani çıkıyor, bir mücadeleler veriyor profesyonel anlamda. Ve spor adına çok fazla insanın dikkatini çekiyor arkadaşlar. Yani ben tahmin ediyorum 3-4 yıl önceydi bu çocuk YouTube'dan 7 milyon dolar civarında zaten para kazanmıştı. Muhtemelen şimdi YouTube'dan aldığı para belki 10 milyon dolarları geçmiştir. Yani o nedenle bu tür insanlar popüler insanlar. Yani biz sevmesek de bunlar popüler insanlar ve çok fazla, çok büyük bir kitleye ulaşıyor. İşte o kitlenin içinden de bakın böyle enteresan, böyle süper, tarihin görebileceği en büyük karşılaşmaları görüyoruz arkadaşlar. O nedenle olaylara böyle daha rahat, daha objektif, çok daha farklı düşüncelerle bakmalıyız ki bir yerlere gelebilelim. Jake Paul'ün bağlı olduğu organizasyonun başkanı Nakisa Bidarian'da yapmış olduğu açıklamada çağlar boyu konuşulacak bir savaş bekliyoruz. Biz Katie Taylor'a büyük saygı ve hayranlık duyuyoruz. Fakat Amanda Serrano'nun yanında yer alacağız. Biz Amanda'nın bu dünyaya gelmiş en iyi kadın boksör olduğunu kanıtlayacağına inanıyoruz dedi. Bu dövüş sonsuza kadar konuşulacak ve aslında bir dövüşten çok daha fazla şeyler ifade eden bir karşılaşmadır dedi Nakisa. DAZN'dan Ed de yaptığı açıklamada bu büyük maç kuşkusuz kadın boksunda şimdiye kadarki en büyük mücadele olacaktır. Katie Taylor mükemmel amatör rekoru ve kadın boksunu ana akım haline getirmekte çok önemli bir öncüdür dedi. Serrano da gerçek bir efsanedir. Bu maç Taylor'ın bugüne kadarki en zorlu sınavı olacaktır. Bu dövüş muhteşem olacak ve tarih kitaplarına konu olacaktır. Boks ve spor tarihindeki bu heyecan verici anı dünyanın dört bir yanında DAZN seyircilerine sunmaktan da ayrıca heyecan duyuyoruz dedi Ed. Madison Square Garden'da gecenin maçında ringe çıkacak olan iki kadın boksörler Taylor ve Serrano karşılaşması için 2 Şubat Çarşamba günü Ulusal Kızlar ve Kadınlar Onuruna düzenlenen küresel bir basın turunun ilk ayağında Büyük Elma'da karşı karşıya gelecekler. Londra'da yapılacak arkadaşlar bu ilk görüşmeleri iki kadın boksörün. Spor gününde ABD'de kadın sporcuların başarılarının kabul edildiği, kızlar ve kadınlar için sporda fırsat eşitliğinin öneminin kabul edildiği bir kutlama günü olacaktır. Tenis ikonu, eşitlik şampiyonu ve Kadın Sporları Vakfı'nın kurucusu Billie Jean King mücadelenin efsanevi arenada sahneleneceği için çok mutlu olduğunu bildirdi. Billie Jean King de yaptığı açıklamada Madison Square Garden'daki Taylor ve Serrano mücadelesi tarihi ve sporda pek çok önemli şampiyonaya ev sahipliği yapan mekanda yapılıyor olması onur vericidir dedi. Bu iki kadın alt kart değil. Gecenin maçı olarak tüm engelleri aşıyorlar.
Ve başkalarına da kapıları aralıyorlar. Ayrıca boksta kazanılan en büyük paralardan birini kazanmak için savaşıyor olacaklar. Eğer görebiliyorsanız herkese bu büyük olayların kadınlar tarafından da yapılabileceğini kanıtlayacaklar dedi King. Madison Square Garden'ın başkan yardımcısı Joe Fisher de yaptığı açıklamada 30 Nisan Cumartesi gecesi Madison Square Garden'da bir başka tarihi boks gecesi yaşanacaktır. Madison Square Garden boks tarihinde en muhteşem karşılaşmaların büyük bir kısmına ev sahipliği yaptı. Katie Taylor ve Amanda Serrano karşılaşması da bir başka efsanevi geceyi başlatacaktır dedi. Boksun Mekke'sinde büyük bir etkinlikte gecenin maçında iki kadın boksör olacaktır. Her ikisine de şimdiden başarılar diliyorum. Bu çığır açan başarılarından dolayı da onları tebrik ediyorum dedi Fisher. Bu büyük karşılaşmayla ilgili olarak Şubat başlarında yapılacak olan toplantıda ayrıntılı detaylar paylaşılacaktır. Ayrıca bu büyük karşılaşma sadece DAZN'da değil aynı zamanda ABD'de de bazı PPV yayın sağlayıcıları tarafından da yayınlanacaktır. Detaylı paylaşımlar da yapılacaktır bu karşılaşmayla ilgili değerli arkadaşlar. Ben hemen bununla ilgili şu açıklamayı yapmak istiyorum. Her ikisi de gerçekten bugüne kadar muhteşemliklerini kabul ettirdiler. Katie Taylor yenilgisiz, olimpiyat altın madalyası olan bir boksör. Muhteşem bir amatör kariyeri var. Rakibi Amanda Serrano 7 siklette de şampiyonluk yaşadı. Bir yaş daha genç, vücut olaraktan, hani yapı olaraktan Katie Taylor'dan biraz daha güçlü, kendisinin ifadesi. Ben daha genç, daha güçlüyüm dedi. Ama tabii ki rakibime dedi çok saygı duyuyorum. Benim ona ihtiyacım, onun bana ihtiyacı diye bir şey yok dedi. Bizim birbirimize ihtiyacımız var. Çünkü Katie Taylor da dedi kadın boksörler için çok önemli bir ikondur dedi. Bu konuda dedi bana çok büyük yardımları oldu ve benim dedi yani muhteşemliğimizi gösterebilmek için bizim dedi bir dans partneriyiz ve birlikte dedi ringe çıkacağız. Ring içinde dedi bizim davamız, ringin dışında ona sonuna kadar dedi saygı duyuyorum. Tabii ki dedi bu siklet benim sikletim değil aslında dedi. Çünkü arkadaşlar Katie Taylor orijinalden hafif siklet. Fakat Amanda çok daha hafif sikletlerden buraya geldi. Dolayısıyla benim sikletim değil ama dedi şu anda kendimi mükemmel hissediyorum. Çok güçlüyüm. Buna inanıyorum. Muhteşem bir ekibim var dedi. Asla rakibini küçümsemiyor. Ona karşı asla kötü bir ifadede bulunmadı. Aynı şeyler tabii ki Katie Taylor için de geçerli. Katie Taylor da rakibini çok ciddiye alan bir açıklamada bulundu. O da yapmış olduğu açıklamada hani dünyanın tüm kadınları için bambaşka bir kapıyı Aralıyoruz diye açıklamaları var değerli arkadaşlar. O nedenle bu karşılaşmanın Madison Square Garden gibi çok önemli bir arenada gecenin maçı olması hakikaten bir milattır spor adına. Bakın 140 yıldır burada boks yapılıyor değerli arkadaşlar. Ve elbette ki bu karşılaşmadan çok önemli miktarda paralar kazanacaklardır. Çünkü Jake Paul de zaten aynı gecede olacak. Bununla ilgili açıklamalar var. Tabii ki karşılaşmanın alt kartında kimler olacak? Bunlarla ilgili açıklamalar yapılacak ve alt kartları da çok önemli isimlerle dolduracaklarına ben inanıyorum değerli arkadaşlar. O nedenle bu haber, bu iki kadının vermiş olduğu mücadele, ben ümit ediyorum ki bizim kadınlarımıza da çok bambaşka çığırlar açacaktır diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Tekrardan esen kalın.